Hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün bu çukurun en dibine kadar kazıp böyle kazacağız.
Yani.
Hadi sen ne diyeceğini biliyorsun. İnşallah balık çıkar.
İnşallah belki çıkmaz ama
Şimdi kazmaya başlıyoruz. Şimdi kazmaya başlıyoruz ama elmas çıkmaz.
İnşallah böyle bir elmas çıkmıştı ilk başta.
Hayır. Evet ama bu altın mı bilmiyoruz.
Elmas mı nedir?
Şimdi kazıyoruz.
Nedir?
İnşallah değerli şeyler önümüze çıkar. Doğayı çok seviyorum.
Aha çıktı bile. Şimdi yemek çıktı.
Doğada ikinci videom. Ama bir videomu yayınlayamadım.
Doğada.
Evet, iki tane daha.
O yüzden ilk video.
Doğa nasıl bir yer anlatır mısın? Huzur veren bir yer mi?
Doğa huzurlu bir yer. Kuşların cıvıl cıvıl öttüğü bir yer. Şimdi benim planladığım şey aynı noktadan böyle böyle bu derinlikte en aşağı gideceğim. Belki videonun ilerinde içine de girebilirim.
Evet.
Ağaç da dikebilirim. Bilmiyorum.
Ağaç dikmenin faydalarını anlatır mısın?
Ama hepinize iyi tatiller.
Neden ağaç dikmeliyiz mesela?
Oksijen çoğalsın diye.
Yağmurlar.
Meyve versin diye. Yağmurlar çoğalsın diye. Bilmiyorum işte. Evet hadi ya. Birazcık içini göster.
Hadi çalışın bakalım.
Arada bir içini göstersene nene.
Ve bayağı da kazmışsınız. Bayağı geniş bir şey olmuş.
Arada benim küreğimi de çek, tamam mı? Böyle ucunu nasıl attığını çek.
Canım, şu tarafa at toprağı.
Ah! Neyse.
Biraz doğayla ilgilenmek böyle bir şey oluyor.
Evet.
Ama oksijen almış oluyorsun en azından.
Arada bir oturup dinleneceğiz. O sırada size bir şeyler anlatırız doğayla ilgili.
Bir de aynen. Doğa çok güzel. Çünkü huzur veriyor insana.
Bunları otururken, dinlenirken, bizi çekerken sen bize soru sor. Biz o sırada yapalım.
Doğamızı kesinlikle korumalıyız, değil mi çocuklar?
Evet. Sen orada duruyorsun ama. Kazsana biraz. Öyle kazma. Düzgün kaz. İçindekileri al.
Ne yapayım? Elmas arıyorum.
Oha! Sait oranın kaynağını buldum. Neyse onları sonra çıkarırız. İleride daha özel madenler bulabiliriz.
Ama şunu
Sait onu çıkarma. Onu en son çıkarırız.
koy koy.
Hem bulurken daha çok şey olur. Heyecanlı olur. İçine girerken telefonu bize vereceksin. İçindeki böyle madenleri göstereceğiz.
Ama birazcık şey yani. Ne bileyim.
Çeksene.
Girebiliriz ya da girebiliriz.
Ha.
Çocuklar bence sonra bahçeyi de çiçeklendirin.
İstemiyorum ya. Ben bahçeye çiçeklenmek
Doğayla ilgilenmek biraz zor. Ama
istemiyorum. Ne yapıyorsun?
Çok güzel.
yani toprakla oynamak çok zevkli. Yani kendinizi pisletmeyin.
Toprak insanı rahatlatıyor mu çocuklar?
Evet.
Evet, çok rahat.
Mesela hani elektrik çarpıyor, toprak onları önlüyor.
Hah, işte.
Ama bu soruları işte biz oturup dinlenirken sorsan da böyle hem daha şey olur, böyle sohbet etme zamanı gibi olur.
Evet ama sıkıcı olmasın ya.
Evet, ayağını artık çek.
Muhammed, her yeri kazmışsın ama.
Hayır.
Oo.
Ama video çekiyoruz.
Elmas topladı.
Çok güzel olmuş.
Şey yapsana, şu gülleri sökelim.
Baba biz zengin.
Gül alır, bak birer gül alırız oralara. Tamam, sen oraya.
Baba bir tane de altın buldum ama bir de altını bakalım bu ne ya?
Ya sen kazmıyorsun ki.
Bok gibi ya. Çok
Nene Sait kazmıyor.
1938.
Saadet hadi.
Ben dinlen yavrum. Ben yaparım. Erkek oğlum ya.
Yalnız çok düzgün kazdınız, bravo.
Bir de genişliğine dikkat ediyorum ben böyle böyle daraldığında bunu
Muhammed Ali Bey.
Bir de sonra yemek yeriz.
böyle
Atıştırırız yani.
Muhammed Ali Bey yorulmadı mı kollarınız?
Yorulmadı.
Öyle mi?
Yorul şey yapar otururken çekecek ya bize o doğayla ilgili sorularını o zaman şey yap. İlet böyle biz de o zaman bilelim daha. Hem canlarımızla konuşuruz onları.
Annemler nereye gidiyor?
Hadi Sait hadi. Markete. Gel hadi.
Muhammed Ali 6 dakika oldu.
Normal bir video 19 dakika ne ya?
Kapatayım artık.
Hayır. Şimdi oturma vakti. Arkadaşlar soruları iletiyor.
Yapma öyle şeyler. Evet çocuklar.
Evet, soruları iletelim.
Şimdi neden doğayı korumalıyız?
Evet, dikkat et.
Bize
Bence nene
neden doğayı korumalıyız?
Bence doğa böyle hayvanların yuvası olduğu için, bize sağlıklı olduğu için,
Başka?
bize yararlı şeyler olduğu için bence.
Yeşillik.
Yeşillik olduğu için.
Yani çiçek açtığı için, bahçelerimizi, doğayı daha böyle hür şık gösterdiği için,
Neden sık ağaç dikmeliyiz her yere?
oksijenin fazla olması için, bir de oksijenin azalmaması için. Ama biliyor musunuz arkadaşlar?
Mesela
Ağaçlardan daha fazla okyanus ve denizler daha çok oksijen üretiyormuş.
öyle miymiş?
Herhalde %60 ya da %50'sini ağaç değil şey üretiyormuş. Okyanus ve su, denizler.
Gerçekten mi?
Öyle.
Onlar da okumuştu.
Bir
YouTube'dan böyle bir...
de yenilen otlar da olabilir.
Evet yonca.
Mesela bazı otlar yenebiliyor doğada, değil mi?
Perfect.
Evet bu mesela.
Evet.
Mesela yonca yenilebiliyor.
Yonca.
Ama
Peki
Ot da yenilebiliyor aslında.
sakın
ama her ot yenmez, değil mi?
Evet.
çünkü
Sadece çimen gibi yeşillikler yenilebiliyor. Bir de yoncanın salatası var.
Evet. Şimdi mesela bu ağaç var bak.
Ama her gördüğümüz yerden bu bitkileri yememeliyiz. Çünkü köpekler oraya pislik yapabilir.
Bu gösterdiğim ağaç ne ağacı?
biliyor musunuz?
Öyle mi? Zeytin.
Defne.
Biliyor musunuz ya.
Ne defne? Defne.
Defne mi?
Efendim?
Biliyorsunuz ki yoncaları ben yemiyorum ve yoncaları
Ne bu kayısı ağacı mıydı? Ne ağacı?
Bu hurma.
Bir iki dakika hurma mı? Hurma ağaçtan mı geliyordu?
Hayır, o hurma değil. Bu başka bir hurma. Bırak.
He şöyle yumuşak hurma oluyor böyle büyük şeftali gibi.
Evet. Ne kadar güzel değil mi doğada?
Şimdi arkadaşlar bir dakika sonra kazıya devam edeceğiz. Şimdi ben sana birazcık soru sormak istiyorum.
Biraz anlat arkadaşlarına.
Mesela ağaçların yaprakları bize ne katkıda bulunabilir?
Onlar oksijen üretirler.
Ağaç üretmiyor muydu be?
İşte yapraklarıyla beraber oksijen üretip bizi doğaya salıyorlar ve ağaçlar yapraklanmaya başladığı zaman meyve veren ağaçlar da tomurcuklanmaya başlıyor.
He.
Meyve yiyoruz.
Başka.
Siz anlatın bakalım. Siz daha iyi öğreniyorsunuz
Ne yapayım?
beni çek.
okulda. O hareket olmaz, terbiyesiz.
Seni çekmez bir alas. Ben istemem kanalımda hiç.
Peki şuradaki ağaçla bu ağaç aynı değil mi?
Hayır, arkadaki çam ağacı.
Arkanızdaki. Hayır, çam ağacının yanındaki defne ağacı o da değil mi?
O olabilir.
Dur, hangisini almadım.
Oo.
Şimdi yararlı bir şeyler anlat.
Şimdi kazıya geçelim mi? Yararlı. Yararlı ağaçlarda oluşan meyveler çok yararlı mesela.
Oo.
Bitkilerden hiç bahsetmedik mesela. Biz böyle burada eskiden böyle sarmaşık yapıyorduk.
Evet.
Böyle bir de biber domates yetiştiriyorduk.
Kendimiz ekiyorduk değil mi?
Evet.
Peki bu neden önemli? Kendi şeylerimizi yetiştirmemiz gerekir değil mi?
Çünkü ilaçsız yemek daha şey.
Emin.
Bir de daha sağlıklı. Şimdi kazıya geçiyoruz artık. Ben burada bir örümcek görmüştüm.
Go. Gel buraya azıcık.
Muhammed Ali artık yeter. 10 dakika oldu. Sonra başka çek, sıkılır insanlar bunu izlerken.
Birazcık benim top şeyimi hani küreğimi göster de buraya atarken böyle bir hani toprağın uçuşmasını şey yapsınlar.
Ha.
Geliyor geliyor. İşte geliyor.
Bu işte ustasın Muhammed Ali.
Özel hareket. Oh, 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 oh.
Ne o? Sen her gördüğün şeye bence elleme. Uyarayım.
Tam ya dokunacağım.
Hadi sen temizle. Sen benim gösterdiğim gibi niye şöyle temizlemiyorsun?
Öyle temizlerim. Tamam ver ya. Ayakkabımın için başlattım ya. Ayakkabımın içine kaç kere temizledim ben.
Toprakla oynamak böyle bir şey.
O toprakla oynamak çok bence dokunmayayım. Gübre falan çıkabilir. İğrenç. Ellemem ben.
Evet, inekler böyle.
Çok güzel.
Şimdi onlar korkacağım. Orada değil.
Tamam, kapatıyorum artık.
Hayır.
Bitti. Ya. Bitti. Hadi al sen.
Arkadaşlar size bir şey açıklamak istiyorum. Ben ileride böyle kendi web sitemi yapmak istiyorum böyle. Oyunlar yüklemek istiyorum oraya böyle. Oyun siteleri yapmak istiyorum böyle. Bir de size Minecraft hakkında bir bilgi vereceğim. Microsoft Minecraft'ı satın aldı ama Mojang Minecraft'ın iki diye bir şey çıkaracağını söyledi.
Düzgün dur.
Hadi.
Hoşça kal de.
Kapatıyorum.
Hadi hoşça kal.
Hayır.
Hadi.
Biraz daha. En azından şu videoyu çıksın. Part 2 çıkacak. Hoşça kalın.